İşte bu Sema. Hadi abone olmayı unutmayın de.
No no.
Abone olmayı unutmayın de.
No no no.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet Sema.
<laughs>
<laughs> Beğeni de atın de.
Benim de atın.
Ve şimdi videoya başlayalım. Ne yaptık?
Ne yapıyorduk? Son harfiyle bence şey bulmaca.
Ha, evet. Hadi.
Ama bence ülke olmasın.
Like harika
Ülke olmasın.
Tamam.
Ama böyle şey olsun.
çocuklar. Yarış başlıyor.
Takımlar olsun. Takımlar olsun değil mi?
Tamam hadi baş.
Takım ve
Tamam.
Yarış başlıyor.
futbolcu ismi. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam hadi tamam.
Tamam Sema. Anladık. Evet, taş, yok ama en son sen yaptın, ben, ben mi başlayayım?
Hı hı.
O zaman koyayım yere. O zaman Ronaldo.
Oblak.
Oblak. Kerem Aktürkoğlu.
O. O.
O, Lu, U.
U U U.
Ya Sema. Çekil.
Ya Ukrayna geldi aklıma.
U. Ulberto mu? Öyle bir şey vardı sanki.
Neyse diye Ulberto.
Öyle bir şey vardı. Ben öyle bir şey. Bende kart vardı.
Bakın. Hı, Ulberto hadi demiş olalım.
O. Okan Buruk.
Bak. K.
Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız.
<laughs> Yıldız Z.
Z. Z.
Zaha.
Daha.
Evet. Zaha A.
Amrabat.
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 Ha evet. Amrabat. Ben doksan dört kartı vardı Amrabat'ın.
O küçük.
Amrabat. Ama vardı. T. E, Talisca.
Hmm, Talisca.
Aa. Ben buldum.
Ne?
Takım ama. Söyleyeyim mi? Adana Demirspor. <laughs> O geldi aklıma. Adana Demirspor.
Tamam, video devam ediyor. Bu video en az beş dakika.
Anneme söyledim size.
Bence de bu biraz daha uzun yapalım.
Evet.
Size anneme
Öbürleri beş.
Tamam.
söyledim.
Hadi sen bir tane daha futbolcu söyle. Hadi futbolcu söyle.
Ben
Icardi, Osimhen, Muslera falan da.
mesela
Muslera. Tamam. Kız çekil çekil.
Tamam.
Arkadaşlar göremiyor. Hadi abone olun de.
ben görmüyorum.
Hmm.
Evet.
Abone olmayı
En son
Aa, görebiliyorum.
unutmayın.
en son ne dedik?
So. He ağla düşün. He. Adana Demir.
Adana Demirspor.
Ben biliyorum.
R. Z aklıma vardı ya. Rafa Silva.
Ha. Rafa Silva.
Acaba Sema çekilir misin? Biz gözükmüyoruz. Sema. Gel gel. Sema. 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 Gel sen şuraya gel. Orada hiç kimse gözükmüyor.
Ha biz gözükmüyor.
Sema, aa, Sema bak. Gel sen şuraya gel. Şuraya.
Sema gitse Bulu'yu ne yapıyor yoksa ya? Hadi Bulu'yu izle.
Galatasaraylılar abone olsun. Fenerbahçeliler beğensin.
En azından böyle gözüküyoruz biraz. Ya.
Beşiktaşlılar da ne yapsın?
Gözükmüyor. Hani?
Onlar da bensin. <laughs> Ay, onlar da ben olsun, bensin.
Tamam. Yok, onlar da abone olsun. Ha, hepsi abone olsun.
Bence de. Evet.
Hepsi abone olsun.
Ee, en son R Rafa Silva A.
Sonra evet, aa, aa söyle.
Söyleyeyim mi? Aklıma gelmedi. <laughs>
Bunu atlayalım mı arkadaşlar?
Hayır. Zaten Adana Demirspor ya. Bir tane zaten şehir söylese onun spor. He, ama aslında spor.
Aa, buldum.
<laughs>
Hayır, buldum. Adana Spor diye bir takım var. Sen biliyor musun?
Ama Adana Demirspor dedik ya.
Yok, bir tane de Adana Spor diye bir takım var.
Olsun, sayılmasın.
Sayısı.
Ankara Spor.
Ne?
Ankara Spor.
Ne? E yine R.
<laughs> Spor.
R. Ricardo.
Ha, Ricardo mu?
Evet.
Ne? Aklıma vardı. Ne? Hayır söyleme. Non.
Hayır.
Ha. Nani miydi? Ne bir şey vardı.
Neuer.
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 Bir de Nani.
R. Evet. Nani.
Nani. Neuer.
Neuer R. Rafa
Onu söyledik ama. R.
Rafa Rejim oldu.
Hayır.
E beş dakika olmak üzere. Değil mi?
R ile bir şey de var, var mı?
Ya ben diyecektim o B.
Evet, bulamadı arkadaşlar, kazandım. He, bulamadı.
Yok hadi.
O zaman bitirelim. Kanala abone olun ve beğenin.
Nin.
Bildirimleri açın. Her, her, her zaman bir video atabiliriz. Çünkü biz günde altı video atıyoruz.
Evet.
<laughs>
Bir sürü video.
Evet.
Tamam, hadi güle güle.